Selinos Deresi konusunda iki arada bir derede tedirginliklerle karşı karşıya. Bu noktada da buradaki vatandaşlarımız evlerinin ellerinden gitmesinden ziyade yeni bir ev alımla ilgili orada da bir kolaylaştırma yok. Ya tamamen vatandaşları bir belirsizliğe iten bir uygulama var her konuda olduğu gibi. Burada da belediye yönetimi sorumlu davranmıyor maalesef. Oradaki insanları mağdur etmeye, onların yarınlarını karamsarlaştırmaya hakkı olmadığını düşünüyoruz. Burada da ne yapılması gerekiyorsa biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem hukuksal destek hem siyasal olarak her türlü destekte oradaki vatandaşlarımızın yanındayız.
Şimdi buradaki insanların değil bu toplantıdan haberinin olması, taşınmazlarının üzerinde bir acele kamulaştırma kararı alındığından da birçoğunun haberi yok ne yazık ki. Çünkü herhangi bir bildirim yapılmamış, herhangi bir tebligat yapılmamış, belediye zahmedip de gidip orada herhangi bir bilgilendirme çalışması yapılmamış. Acele kamulaştırma kararı alındı, resmi gazetede yayınlandı Cumhurbaşkanı tarafından ve ardından bu insanların kulaktan kulağa yayılarak haberi olduktan sonra başlayan bir durum ortada, durumun vehameti ortaya çıktı. Ve büyük bir tepki oluştuğundan bahsedildi. Tabii burada aslına bakarsanız yapılmak istenen yandaş medyayı kullanarak bir algı yönetimi yapılmaya çalışıyor. Fakat gerçekle bunun hiçbir alakası yok. Gerçek şu anda şu: İnsanlarda büyük bir yerinden edilme korkusu var. İnsanlar yarına uyanırken, sabah olduğunda güne başlarken evlerinin ne zaman yıkılacağına dair büyük bir korku içerisinde, büyük bir tedirginlik içerisindeler. Hiçbir projenin bunu yapmaya hakkı yok. Yani Bergama'da bir antik kanalın yenilenmesiyle başlayan bu süreç Bergama'yı bir fikir tepeye dönüştürür diye çok büyük bir biz de tedirginlik içerisindeyiz. Evet. Biz de bu konuda yine onlara başkanın da belirttiği gibi tüm siyasi ve toplumsal desteğimizi sağlıyoruz şu an.